Masum yeni bölümde neler olacak? Masum dizisinin bölüm özetlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bölüm Kokila'nın Rada ile Umang'a büyük anne ikisine büyük bir sürpriz hazırladığını söylemesiyle başlar. Tabii ki asıl amaç Tripti'nin artık kıskançlıktan kudurup gerçekleri haykırmasını istemek olacaktır. Masum dizisinin bölümlerinden haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Masum dizisinin özetlerine ise Dizi Center adresinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca Ahem ve Gopi mutlu olsun, Rashi ve Urmila belasını bulsun diyenler de videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Rashi Kokila'nın söylediği sürprizi herkesten önce görmek için Tolu ve Molu'ya bakmaya gidiyor. Numarası yapıp büyükannenin sürprizini görür. Romantik bir oda ve her yer gül ve mumlarla süslenmiş olduğunu gören Rashi kıskanacaktır. Rashi odayı görünce şok olur ve Kokila'nın niçin bunu yaptığını öğrenmeye karar verir. Umang da neyin başına geleceğini bilmediği için çaktırmadan telefonla görüşmem gerek deyip salondan ayrılır. Kokila mutfağa gidip Tripti'den Rada'yı odasına kadar götürmesini ister. Rada odayı görünce çok mutlu olur. Yanındaki Tripti'ye teşekkür ederken Tripti her ne kadar çaktırmasa da sinirle odasına gider. Gopi ise Rada'yı kurtarmak isterken Umang'ın koynuna atmanın ne derece tehlikeli olabileceğini Kokila ile paylaşır. Kokila ise Tripti'nin buna asla müsaade etmeyeceğini söyleyecektir. Tripti Umang'a hemen odasına gelmesi için mesaj atar. Eğer odasına gelmez ise her şeyi Kokila'ya söyleyeceği konusunda tehdit eder. Tabi Umang Rada'ya yalan söyleyerek odadan ayrılır. Gopi Umang çıktıktan sonra odaya girip Umang'ın Tripti'nin odasına gittiğini söyler. Rada da Umang'ın peşinden odaya gider. Tripti ile Umang'ın sarıldığını görünce şok olacaktır. Umang hemen mevcut durumu şu yalanla kurtarır. Rada canım Tripti'nin rahmetli kocasını özlediğini ve depresyonunda intihara teşebbüs ettiğini ama neyse ki onu kurtarmak için tam zamanında yetiştim. Bak bıçak da orada duruyor. Rada'yı yeniden kandırmayı başardığı sırada Gopi araya gidip ikisi arasında normal bir ilişki olmadığını söylediği anda Rada Umang'ın arkasında durup Umang'dan nefret ettiği için böyle şeyler söylediğini ama buna inanmadığını söyler. Ertesi gün Kokila Rada'yı Gopi'nin kötü bir niyetinin olmadığını, sadece yardım etmeye çalıştığını söyler. Ancak Rada ailesinin daha önemli ve önde geldiğini söylemesi Gopi'nin moralini bozacaktır. Rajpal Nagar'da Jitu dolabının içerisinde para bulur. Hemen Urmila bu parayı nereden aldığını sorar. Kinjal de tartışmayı fark edip içeri girer. Urmila'nın para çaldığını destekler. Lakin Daval müdahil olmaması isteyip Kinjal'i tersler. Jitu Madhu'dan çaldığı parayı geri vermesini isteyecektir. Lakin Urmila karşı çıkar. Madhu da parayı Urmila'nın elinden zorla alacaktır. Kokila son olaydan dolayı Gopi'den gidip Rada'dan özür dilemesini ister. Gopi ise yanlış bir şey yapmadığını söyler. Kokila ise Umang'ın gerçek yüzünü Rada'nın görebilmesi için bunun gerekli olduğunu dile getirir. Gopi de gidip Rada'dan özür diler.
Kokila geçen akşam kendisine zarar verme derecesinde eski eşini özleyen Tripti'yi baş göz etmeleri gerektiğini söyler. Rada da bunu Umang'a anlatır. Bunu duyan Umang şok olur. Tripti de çok geçmeden bu haberi alıp adeta sinir krizi geçirip bağırmaya başlar. Eşim hayattayken nasıl başka biriyle evlenebilirim dediği sırada arkasında Gopi ve Kokila'nın olduğunu fark eden Tripti, ölen eşimi hep kalbimde yaşattım diyerek durumu toparlamaya çalışır. Tripti sinirle odayı terk eder. Umang da peşinden gider. Tripti bu pisliği temizlemesini ister. Ancak Umang, Kokila ve Gopi'nin kendilerinden şüphelendiğini anladığı için Tripti'nin evlenmeyi kabul ettiğini açıklar. Tripti ise salonu yukarıdan gören yerden Umang'ı sinirle bakacaktır. Ertesi gün Kokila damat adayının ailesiyle konuştuğunu ve Tripti'yi akşam görmeye gelmek istediklerini, bir itirazı olup olmadığını Tripti'ye sorar. Tripti ise Umang'ın altın ve para vaadini duyduktan sonra sesini çıkartmaz. Tripti'yi görmek isteyen aile akşam gelir. Tripti fırsattan istifade altını yok deyip Rada'dan altın alır. Görücüler Tripti'yi beğenir. Damat ise evliliğinin olabileceğini söyler. Umang ile Tripti şok olur. Tripti sinirle ayağa kalkıp bu evliliğin olmayacağını söyler. Umang araya girip bazı gelenekleri yerine getirmeden olamayacağını kastettiğini söyleyip durumu kurtarır. Damadın ailesi ise Tripti'nin yanına gidip her şeyi istediği gibi olacağını, merak etmemesi gerektiğini söyler. Umang ve karısı evliliğini durdurmayı nasıl durduracakları konusunda plan yaparken bu konuşmaya Gopi ve Kokila şahit olur. Gizlice ikiliyi dinler. Umang'ın sahte altınları Rada'ya taktığını duyan Kokila ertesi gün eve altın parlatma ustası çağırır. Umang ilk başta Rada'nın altınlarını vermek istemez. Ancak Kokila ve diğer bayanlar ısrar edince Rada altınlarını getirir. Altın ustası kolyeleri tek tek parlatırken has altından yapıldığını söyler. Bu haberi duyan Kokila ve Gopi şok olurken altınların sahte olduğunu bilen Tripti de şok olur. Umang yine el çabukluğu ile altınları değiştirdiği için Gopi ile Kokila'nın planı işe yaramayacaktır. Umang altınları geri alacağı sırada Kokila müsaade etmez. Gidene kadar altınlara Gopi'nin göz kulak olacağını söyler. Umang Kinjal'in evliliğini bozmak için de arada ortalığı karıştırır. Rajpal Nagar'a gidip baldızı Tripti'nin nişanını da davet eder. Din görevlisi nişanı yaptıktan sonra en kıymetli zamanı hesaplayan düğün tarihini 3 gün sonra olduğunu açıklayınca Gopi ve Kokila sevinirken Daval ve Tripti şok olacaktır. Masum yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videolarından haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler, hoşça kalın.